Yunus Emre bu sözleriyle hangisini vurgulamaktadır? İnsan adaletsizlikten, kinden, kibirden, hak yemekten, yalancılıktan, insanları yermekten, ayıp aramaktan kurtulmalıdır. Aynı zamanda yardımsever olmalı, insanlara değer vermeli, herkese aynı gözle bakabilmelidir. Eylemler toplumun ahlak normlarına uygun olmalıdır. İnsanlar evrensel iyileri yapmalı, kötülüklerden de sakınmalıdır. Haz veren eylemler iyi, acı veren kötüdür. İnsan sadece bencil isteklerini düşünerek eylemde bulunmalıdır. Ve insanı kötülük yapmaktan ahlak kuralları değil, hukuk kuralları alıkoyar. Arkadaşlar bakın, zaten evrensel ahlakı savunur Yunus Emre. Yardımsever olmak, insanlara değer vermek, herkese aynı gözle bakabilmek aslında insanların evrensel iyileri yapması gerektiğini savunmaktır. Bunun dışında kin, kibir, hak yemek de kötülük olarak değerlendirilir. Bunlardan uzaklaşması gerekir der Yunus Emre insan için. Cevap B olur. Farabi bu görüşleriyle hangisini savunmaktadır? E, tıpkı Platon gibi Farabi'de de mesela toplumu insan vücuduna benzettiğini görüyoruz. Yöneticinin rolü beyin ve akıl rolüyle özdeştir. Beyin emreder, diğer organlar bu emirleri uygular. Aynı şekilde ideal toplumda yöneticinin emirleri diğer sınıflar tarafından alınır ve uygulanır. Nasıl ki insan vücudunda her organ üzerine düşen görevi yaptığı zaman beden sağlığını korursa toplumda da durum böyledir. Özgürlüğün mutluluk getirdiğini ama burada özgürlükten bahsedilmiyor. Herkese hak ettiğini verme anlamına gelen adalete değinmemiş Farabi. E, demokratik devlet uygulamaları gereksizdir demiyor. Ya da yöneticiler filozoftur ya da filozof olmalıdır demiyor. Bunu diyen daha çok Platon'dur arkadaşlar. Bakın burada ideal toplumda yöneticinin emirlerinden ve diğer sınıflardan bahsediyor. Demek ki sınıflı bir toplumsal yapıyı savunuyor Farabi. Cevap C olur. Gazali, inanç ile akıldan, inancı din ile felsefeden dini seçmiştir. Gazali şüphecilikten yola çıkmış fakat inançta karar kılmıştır. Ona göre inanca dayanan din, akla dayanan felsefeden üstündür. İlahiyatın bilimler gibi zorlu önermeleri olamayacağını söyleyen Gazali, felsefenin de insanın şüphelerini artıracağını söylemiştir. A'da aklın bilgisiyle gerçeklik aynı şeylerdir. Halbuki gerçekliğin bilgisi için sezgiye ihtiyaç vardır der Gazali. Metafizik konular hem bilimin hem de felsefenin inceleme alanının dışında bırakılmalıdır. Gazali'nin böyle bir iddiası ya da tespiti, isteği bulunmuyor.
Doğru bilginin asıllarının idealar evreninde olduğunu savunan Gazali değil, ondan binlerce yıl önce yaşayan Platon'dur. Olgular ve deneyim bildirdiklerinin dışında doğru bilgi yoktur. Halbuki aklı ve olguları değil, sezgiyi burada bilginin temelini alıyor. İnanca dayanan dinin akıldan üstün olması doğru bilginin ancak dinin ve inancın bildirdikleriyle sınırlı olduğunu bizlere göstermektedir. Yani doğruya sadece ilahi emirlerle ulaşılabilir diyor kısacası. Cevap C oluyor. Aşağıdakilerden hangisi bu görüşe temel oluşturan düşüncelerden biridir? Mevlana merkeze bireyi alır. Ona göre Tanrı ses ve söz olarak insanda belirmiştir. İnsan kendisindeki Tanrı'yı sırrına aşkla erişir ve bilgi sahibi olur. İnsanı sevmek Tanrı'yı sevmektir sözleriyle tüm yaratılmışlar içinde insanın varlığın özünü, mutlak güzellik ve iyiliği sezebileceğini belirtir. Gelip geçici zevkler insanın asıl özüne ulaşmasını engeller. Tanrısal öz ve sevgi taşıdıkları için insanlar bilginin özüne ulaşabilirler. Akıl insanı doğruya götürecek biricik yöntemdir. Her şey göreceli olduğundan Tanrı'yı ve insanı anlamak mümkün değildir. İnsanın kendisinin özgür olarak ortaya koyduğu bir yasaya kendisini bağlaması gerekir. Arkadaşlar, Mevlana insan kendisindeki Tanrı'yı sırrına aşkla erişir ve bilgi sahibi olur diyor. Yani tanrısal öz ve sevgi taşıyan insanlar ancak bilgiye ulaşıyor gördüğünüz gibi. Cevabımız B olur. Farabi, erdemli şehir görüşüyle hangisini amaçlamaktadır? A'da ideal bir toplumsal düzen oluşturmayı, B'de sivil toplum örgütlerini güçlendirmeyi, C'de insanları özgür kılmayı, D'de memurlar topluluğu anlamına gelen bürokrasiyi devlete yerleştirmeyi, E'de ise bireylerin eşit olmasını. Arkadaşlar, filozoflar olması gereken bir dünyayı arzuladıkları için ütopya yazmışlardır. Ütopya gerçekte olması istenen düşünsel tasarılardır. Farabi de Erdemli Şehir adlı eseriyle aslında felsefenin ruhuna uygun olarak olması gereken, istenilen ideal bir toplumsal düzen oluşturmak istemiştir. Cevabımız A olur.
Farabi'nin El Medinetül Fazıla adlı eserinden alınan metinde hangisi vurgulanmaktadır? İnsanları toplum halinde yaşamaya yönelten doğal zorunluluklardır. Çünkü insan tek başına ne gereksinimlerini yeterince karşılayabilir ne de yetkinliğe ulaşabilir. Bunu ancak kişilerden birinin eksiğini diğeriyle tamamlayan toplum sağlayabilir. Bu nedenle birey toplum içinde yaşamadıkça yetkinliğe ulaşamaz. Yöneticiler bireyi devletin gücüne karşı korumalıdırlar. İktidarın kaynağı insanların birbirin, birbirinden korunma ihtiyacıdır. Yöneticiler erdemli davranışlar sergilemelidirler. İnsanların toplumsal iş bölümü ihtiyacı toplumun devamlılığına neden olur ve devlet gücünü yasalardan alır. Dikkat ederseniz burada insanların birbirine olan gereksinimlerinin zorunluluğundan bahsediliyor Farabi tarafından. Yani insan sosyal bir varlık olarak başka insanlara muhtaçtır diyor Farabi değerli arkadaşlar. E bu yüzden de toplumsal iş bölümü ihtiyacı toplumun devamlılığına neden olur. Aksi halde birey hayatını devam ettiremez. Cevap D olur. Yunus Emre'ye ait olan bu görüşte ahlak hangisine dayandırılmıştır? Evrensel olmaya, yaşamı kolaylaştırmaya, inanç temeline, aşırılıklardan sakınmaya ve olduğu gibi görünmeye. Arkadaşlar bakın burada mutlak iyi tanrısal güce dayandırılıyor gördüğünüz gibi. Yani Yunus Emre gerçek bilgiye Tanrı'yı arayarak, onu severek, onu tanıyarak ulaşacağımızı savunuyor. Bu da cevabın C seçeneği yani inanç temeli olduğunu bizlere göstermekte. Gazali'nin kalp gözü kavramı hangisiyle açıklanabilir? Mistik bir sezgiyle, aklın tutarlılığıyla, C'de duyu organlarıyla, D'de pratikte kullanılan faydayla ve E'de bilimsel bilgiyle. Gazali'ye göre akıl ve duyumlar hakikat olanın bilgisine bizi ulaştırmaz, hakikat olan bilgiye ancak Tanrı tarafından müminlere bahşedilen kalp gözüyle ulaşırız der Gazali. Kalp gözü manevi bir kavrayış anlamına gelen mistik bir sezgi değerli arkadaşlarım. Cevabımız A olur. Anselmus bu görüşüyle hangisini ispat etmeye çalışmaktadır? Kavramın tanımına göre Tanrı en yetkin varlıktır. Buna göre Tanrı'nın var olmadığını düşünürsek Tanrı artık en yetkin varlık olamaz. Çünkü var olmak niteliği kendisinden alınmıştır. Bununla da Tanrı eksik bir varlık olmuştur. Bu da Tanrı tanımı ile çelişir. Öyleyse en yetkin varlık olan Tanrı'nın var olması da gerekir. A'da ruhun ölmezliğini, B'de öte dünya inancını, C'de Tanrı'nın varlığını, D'de vahyin olanaklılığını, E'de ise evrenin sonsuzluğunu. Arkadaşlar bakın burada ontolojik bir tanrı kanıtlaması görüyoruz. Yetkin yani mükemmel olan tanrı fikrinden hareketle tanrının varlığına ulaşmak istiyor Saint Anselmus. Bu da doğru cevabın C seçeneği olduğunu kanıtlıyor. İbn Rüşd'ün Tehafüt et Tehafütül el Felasife yani Tutarsızlığın Tutarsızlığı adlı eserinden alınan metinde hangisi vurgulanmaktadır? Evrenin sonradan var edilmiş olduğunu ileri sürenlerin çoğu zamanın da evrenle birlikte var edilmiş olduğunu söylerler. Bu nedenle Gazali'nin yaratma işinin kesintiye uğrama süresinin sonlu ya da sonsuz olması gerektiğini söylemesi doğru bir söz değildir. Çünkü başlangıcı bulunmayan bir şey geçip gitmediği gibi sona da ermiş olmaz. Nitekim karşıt görüşteki kimseler yaratma işinin kesintiye uğramasının bir süresi bulunduğunu kabul etmektedirler. Onlara bu konuda şöyle bir sorunun yöneltilmesi gerekir. Zamanın sonradan yaratıldığı kabul edildiği takdirde, onun başlangıcını oluşturan ucunun içinde bulunduğumuz şu andan daha uzakta olması mümkün müdür yoksa mümkün değil midir? Felsefe ile din arasında bir farklılığın bulunmadığı, Gazali'nin görüşünün kendi içinde tutarlı olduğu, Gazali'nin evrenin yaratılış görüşünün desteklenmesi gerektiği, evrenin nedenler zinciriyle yaratıldığı ve Gazali'nin evrenin yaratılışı ve zaman konusundaki görüşlerini eleştirisi. Gazali, Filozofların Tutarsızlığı adlı bir eser yazar. Ondan sonra İbn Rüşd onun döneminde yaşamamış olsa bile ona yönelik bir eleştiriyle Tutarsızlığın Tutarsızlığı adlı eseri yazar ve Gazali'nin yaratma işinin kesintiye uğrama süresinin sonlu ya da sonsuz olduğu iddiasının doğru olmadığını, yani Gazali'ye yönelik bir eleştiri getirir İbn Rüşd. Cevabımız E olur. Augustinus'un İtiraflar adlı eserinden alınan metinde hangisi vurgulanmaktadır? A'da kutsal kitapların mesajları evrenseldir, yani bütün insanlığa hitap eder. B'de İncil son ilahi kitaptır. C'de bazı kitapların mesajları kutsal kitapların mesajlarıyla benzerdir. D'de kutsal kitaplar büyüklenmeden anlamak için okuduğunda anlaşılabilir. E'de kutsal kitapları vahiy gelen peygamberler açıklayabilir. Arkadaşlar bakın, kibir bu kitabın tevazusunu yani alçak gönüllülüğünü kabullenemiyor diyor.
Saint Augustinus ve diyor ki kendimi beğenmişliğin doruklarında olduğumdan kendimi büyük bir adam sanıyordum. Yani burada kutsal kitapları okurken kibirden, böbürlenme ve büyüklenmeden uzak durulması gerektiği vurgulanıyor. Cevabımız D oluyor.